Hadi gel.
Anne sen atla.
Sen gel atla.
Sen atla gel.
Tamam, ben de geleceğim. Öykücüğüm. Cips yer misin? Öykü ne yiyorsun sen? Ne yiyorsun? Danone. Havuza gidecek misin?
Giymeyeceğim.
Neden?
Su.
Bu soğuk değil ya. Hı. Ellerine bakayım sen. Ellerin hali ne ya? Yoğurt maskesi mi yaptın ellerine? Oh, afiyet olsun.
Bitti.
Bitti mi?
Hı.
Diğerini de yiyecek mi?
Hı?
Diğerini.
Bu. Bu.
Yiyecek misin ondan?
Hı. Geleceğim.
Otur oraya.
Takacağım.
Hayır, otur otur otur.
Hadi gel.
Yemeyeceğim.
Tamam, ayaktayım.
Hı.
Ama Öykü niye açtırdın o zaman? Hadi uçak geliyor yapalım.
Yemeyeceğim.
Uçak geliyor yapalım kızım.
Bak burada buraya çıktım.
Ne yapıyorsun?
Anne, burada ne var?
Ne? Ne var orada?
Ne burada?
Bilmiyorum Öykü, buradan kaçma sen gece.
Burada ne var?
Bilmem ki.
Aa, kaçın kaçın. Anne.
Hı.
Nasıl burada ne var?
Öykü hadi bir kere havuza atla göreyim.
Anne sen atla.
Gel havuza atlayalım.
Gel alayım seni.
Yüzüyor musun sen? Yüzüyor musun? Ay Öykü yüzüyor ya. Çok güzelsin.
Ben yüzüm büyük kaldı.
Ne?
Hadi gel bakayım benim yanıma doğru.
İyi tamam, gel gel.
Gel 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 gel. Aferin.
Anne mama.
Ha?
Anne çok kıvrak.
Ha?
Ben buraya anneye gideceğim.
Buraya mı geleceksin?
Aha, buraya geleceğim.
Tamam.
Anne.
Gel gel gel. Aferin.
Anne.
Hadi gel bu tarafa doğru yüzelim.
Ben bir buraya
Ay ay ay.
Anne.
Hoppa.
Bye.
Aa, güneş gözlüğüm bu. Güneş diyorum. Deniz gözlüğü. Öykü deniz gözlüğün kalmış burada. Git al.
Aldım.
Aldın mı?
Çok tatlısın ya. Burnunu sok bakayım bir kere. Burnunu sok.
Ben bunu sokmayacağım.
Neden? Tamam, tut elimi.
Annem tamam.
Gel. Alayım.
Tamam.
Gel etrafa bakalım.
Tamam. Ama ben ne çekeceğim?
Merdivenlere mi çıkacağım? Tamam. Bak merdivenler burada.
Ben çekeceğim misin?
Sonra mangal yapacak mıyız mangal?
Gel.
Tavuk yiyeceğiz mi köfte?
Gel. Köfte.
Tamam.
Köfte.
Köfte.
Köfte. Köfte. Bu köfte. Köfte.
Köfte yiyeceğiz. Tavuk yiyeceğiz.
Köfte.
Çok güzel. Öykü bir kere atladığını göreyim hadi ya.
Ben aklımıyorum. Ben aklımıyorum.
Girebilir misin tek başına?
Anne ben buraya girmeyeceğim. Buraya gideceğim.
Tamam, nasıl istiyorsan öyle yap.
Ben buraya gideceğim.
Tamam. Bak burada ağaçlar var.
Ben buraya gideceğim.
Tamam, nasıl yapalım gel.
Ben
Atla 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 atla. Atla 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 hadi atla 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 atla. Aferin Öykü'ye ya.
Aferin Öykü'ye, alkış.
Bravo.
Yavrum.
Şimdi tekrar merdivenlerden çıkalım yine.
İnemiyorum.
Yine merdivenlerden çık bakayım, tek başına yine atla, tamam mı?
Tamam bir dakika.
Hadi bakalım.
Hey.
Yey, oley oley oley. Merdivenlere yüz, merdivenlere.
Geçti.
Merdivenlere yüz bakayım.
Anne.
Bana niye gidiyorsun kız, merdivenlere git. Bana gelme, merdivenlere git.
Yıkın.
Öykü ne yaptın?
Anne.
Havuza mı atladın sen? Hı?
Yani.
Ne?
Ya.
Evet.
Yani.
Ne?
Ya.
Bu ne ya?
Anne ya.
Ne?
Bu ne?
Ne bu filtre? Çok güzel, çok güzel.
Çok.
Gel gel gel. Şşş, sessiz ol, karton kit gelebilir her an.
Onu gördü gelmişsin.
Sessiz ol, sessiz ol. Bizi duymasın burada olduğumuzu.
O biz görüyor.
Hı?
Biz görüyor musun?
Bizi görmesin, gel çıkalım saklanalım burada.
Saklanalım burada.
Gel gel gel.
Anne gel gel çıkalım mı dedi. Anne gelmişsin.
Anne.
Önce sonra gel.
Öykü hadi gel karpuz kesmeye gidelim mi karpuz?
Aha.
Hadi gel.
Babasına gidelim.
Hadi gel gidelim karpuz keselim ya. Ay Allah.
Baba.
Hoppa, aman çıkamadım Öykü.
Onu Gel gel gel.
Aysel abla merhaba.
Gel karpuz keselim. Ay burada ne var?
Anne görmeyecek.
Ay bu nasıl bir sinek? Tamam ay ıslak ıslak mı girdik Öykü?
Ha?
Abla halıları aldı.
Anne. Anne gel gel. Kalma kalma.
Tamam geldim. Aa Danone'ler burada kalmış.
Ne?
Danone'ler burada kalmış. Evet. Burada kalmış.
Anne kalma kalma.
Öykü ne yapalım şimdi, karpuz mu keselim biz? Şöyle bir tane.
Anne çıkalım.
Dur dur. Şimdi ayak ama ıslah. Hani kurulara kurulayalım. Dur bekle. Nerede?
Anne benim kılıklarımı çıkar.
Ay, ay kayarsın kayarsın dur.
Kılıklarımı. Anne kayma. Anne kılıklarımı çıkar.
Çıkaracağım dur, şu yerlere kurulayalım anne. Ay. Bak buralar hep ıslanmış. Öykü hadi gel.
Ne?
Gel kayarsın gel.
Kaymak
Ne?
Mayuna.
Banyo mu yapacaksın? Bak ıslanmış yerler hep. Gel karpuz keselim. Çıkalım hemen evden, tamam mı? Sinek mi girmiştir ya? İçeriye de sinek girmiş Öykü ya. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız şimdi?
Buraları toparlayalım birazcık gel.
Ne yapacağım ben dedi? Anne ben dedi.
Kayarsın gel gel. Dışarı çıkacağız, babanın yanına gideceğiz gel. Kolluklarını çıkartalım o zaman gel aşkım.
Ben yapacağım.
Tamam kolluklarını çıkartayım. Çıkartmayalım mı?
Ben de biraz.
Tamam ben de buraları toplayayım o zaman.
Tamam ben bayağı söyleyeyim ben de.
Tamam. Çöplerimizi atalım.
Anne kapatamıyorum kapıyı.
Kapatma o zaman. Burada yiyeceklerimizi böyle koyalım.
Anne.
Sinekler gelmesin. Ha kızım.
Anne kapatamıyorum kapıyı.
Tamam. Açık kalsın annem.
Biraz açık
Aha, açabilirsin.
Tamam. Açık.
Aha, evet. Bu poşet yarın belki lazım olur.
Açıyorum.
Bunlar çöp. Ben buraları topluyorum Öykücüğüm. Bak dağılmış. Hayır hayır yukarı çıkma, yukarı çıkma. Islaksın olmaz. Yatak var yukarıda, ıslaksın. Hadi gel. Dışarı çıkalım. Gel. Olmaz olmaz.